Belediyemizin e, Avrupa Birliği katkılarıyla, e, Avrupa Birliği finansıyla başlatmış olduğu on iki Aralık iki bin on yedi itibariyle başlatmış olduğu yeşil atığı geri dönüşüm konusundaki projesinde sona erdik. Projenin içeriği Avrupa Birliği tarafından toplumun kalkınması adında projenin isim başlığı geçer. Daha iyi bir çevre için yeşil atığın geri dönüştürülmesi projesinin ismi altında geçer. on iki Haziran iki bin yirmi üç saat beş on yedi itibariyle halka sunumunu yapacağız. dört bin beş yüz metrekare büyüklüğe sahip, içerisinde birçok e, yeşil atığı öğütme, yeşil atığı projesinde çevirme, e, yeşil atığı e, eleme noktasındaki araçlarımızla bütünleşmiş büyük bir alandır. Araç gereç parkuru açısından e, tamamıyla yerine yerleşmiş, elektriği bağlanmış, e, binasıyla tamamen bitmiş bir şekildedir. Kıbrıs'ın ilk ve tek yeşil atık kompost projesidir. Bu da bizim için ayrı bir gurur verici noktadır. Kıbrıs'ta ilk olması e, özellikle bize ayrı bir e, gurur verdi. E, projenin bütçesi altı yüz otuz iki bin eurodur. yüzde seksen yedisi Avrupa Birliği tarafından kapsanmış, finanse edilmiş bir projedir. Bu proje biraz önce bahsettiğim gibi yeşil atığı bertaraf edip, yani evimizdeki kestiğimiz e, otu, çimi, dalı e, öğütüp tekrardan doğaya kazandırma noktasında bunu toprak haline getiriyoruz ve toprak haline getirdiğimiz e, malzemeyi de e, işte çiçekçidir, ağaç üreticisidir, meyve üreticisidir, bunlara e, satacağız. Doğadan tekrardan doğaya kazandırma gibi bir proje e, haline getirdik. E, bu projeyi biz doğru düzgün hayata geçirdiğimiz ve üretimi de kaliteli bir şekilde yaptığımız takdirde ki şimdiye kadar kaliteli bir üretim yaptık, denemelerini yaptık. E, ve piyasada da istediğimiz değeri bulur ve kendi kendine çevre bir noktada olursak hem doğaya hem de beldeye, adaya e, bence öncülük edecek olan bir projedir. Bu toprak üretiminde bakıyoruz şimdi ürettiğimiz, orada üretim yaptığımız malzemenin hemen hemen hepsini e, şimdiden sattık arkadaşlar. Bu da bizim için ayrı bir güzelliktir ki herkes arıyor, e, talep ediyor, fiyatı soruyor ve e, oradaki bizim arkadaşlar, teknik arkadaşlar bizim malzemeyi sattığımızı, malzeme elimize kalmadığını söylüyor. Poşetlemeye geçtik.
E, işte o gün açılış günü geldiğinizde göreceksiniz, poşetleme şeklinde yapıyoruz. Orada bir ziraat mühendisi e, personelimizi e, görevlendirdik. Projenin devamını ve doğru şekilde ilerlemesi noktasında orada sorumlu arkadaşlarımız vardı. Açıkçası projeyi doğru şekilde yürütüp üretim yapan arkadaşlar e, gelsin toprağı görsün, üretimi görsün. E, oradan alıp e, bir e, uygulamaya kendileri de geçirecekse, eğer farklı bir düşünceleri de varsa bizimle paylaşsınlar. Bize eğer görmediğimiz, eksik kaldığımız bir noktada da bir sıkıntı varsa bize göre söylesinler. Çünkü biz oradaki malzemenin önce toprak, daha sonra da geri kalan kısmının da e, odun şekline getirmek gibi, bir presli odun şekline getirip şöminede kullanacak odun şekline getirmek gibi bir düşüncemiz ve projemiz vardı. Proje tanıtımında herkesi görmek istiyoruz. Ee, özellikle doğayı seven, çevreyi seven herkesi de o gün açılışta görmek istiyoruz arkadaşlar.